Büyük Çiftçi Buluşması gününde stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuz var. LelyTurkiye ve Balkanlar temsilcisi Sayın Mehmet Erdoğdu. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler. Pardon, buyurun.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle Gijs Scholman'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu sürece siz de katkı sundunuz. Bu özel günde Hollanda perspektifinden en azından Türkiye'yi ve Türk üreticilerini yorumladılar.
Evet, gerçekten Gijs'in vermiş olduğu mesajlar bizim için de çok kıymetliydi. Kendisine biz de destekleri için teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda böyle önemli bir günde Lely olarak geleceğe dair vizyonumuzu burada hem sizlerle hem izleyicilerimizle paylaşabilme imkanına sahip olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Ve böyle değerli bir günde bize burada yer verdiğiniz için size, Agro TV ailesine ve WebAgron'a teşekkür ederek başlamak isterim.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi aslında süt sığırcılığı noktasında Lely'nin dünyaya, dünya çiftçilerine çok büyük katkılar ve hizmetler sunduğunu biliyoruz. Bugün belki sizinle otomasyonu, dijitalleşmeyi, yapay zekayı, çiftçilerin gelecekte daha kolay üretim yapabilmeleri ve artan gıda arzı noktasında sizin sağlamış olduğunuz sistem ve teknolojiyle onların işini kolaylaştırdığınızı kısmen de olsa konuşacağız ama biraz hem Lely'yi sizden tanımak istiyoruz çok kısa, hem de Mehmet Erdoğdu kimdir?
Teşekkürler. Aslında başlamadan önce bugünün anlam ve önemine istinaden hiç bıkmadan, usanmadan, yorulmadan, gece gündüz demeden, mevsimsel farklılıklar gözetmeden, karşılaştığı bütün zorluklara rağmen biz insanlığın ihtiyaç duyduğu sağlıklı gıdayı üreten tüm çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum ve kendilerine çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Umuyorum çok yakın bir zamanda hak ettikleri değeri görebilecekleri bir koşula sahip olurlar. Mehmet Erdoğdu, ben yaklaşık 8 yıldır Lely'de çalışıyorum. Bu 8 yıllık süre içerisinde şirkette farklı pozisyonlarda çalışmakla beraber bugün itibariyle Lely'nin Türkiye'deki operasyonlarının neredeyse tamamından ve Türkiye ile beraber Yunanistan, Romanya, Hırvatistan, Slovenya, Sırbistan gibi Balkan ülkelerinde satış, pazarlama ve dağıtım kanalının geliştirilmesinden aslında sorumluyum. Kendi özelimde en çok gurur duyduğum şeylerden bir tanesi tüm kariyerim boyunca gerçekten tarım ve hayvancılık sektörü için çalıştım. Çok dinamik bir sektör. Heyecanımı hiçbir zaman kaybetmedim ve böyle bir sektörde çalıştığım için gerçekten çok ama çok mutluyum. Aynı zamanda Lely gibi çiftçiliğe ve çiftçiye önem veren bir firmada çalışıyor olmak benim için ayrı bir gurur kaynağı. Lely'ye gelecek olursak eğer Lely tarım ve hayvancılık sektörü için her gününü çiftçilerin işini kolaylaştırmak için yenilikçi ve kişiye özel çözümler üreten uluslararası bir şirket. Aslında bizim hikayemiz çiftçi olan iki kardeşin hayaliyle başladı. 1948 yılıydı, İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonraydı. O zamanki çiftçilerin de bu zamanki çiftçilerin olduğu gibi gıda üretmek gibi çok kritik öneme sahip bir görevleri vardı. Ve gene o zaman Makinalaşma gerçekten çok önemliydi. Çiftçi olan ve bizim şirket kurucularımız Lely kardeşler, çiftçilikte süreçlerin daha farklı yapılabileceğini düşünerek teknolojik icatlar yapmaya başladılar. Bu icatların içerisinde yıldız çarklı ot tırmığından gübre serpme makinesine, rotavatörden hidrolik traktöre kadar tarımda iş gücüne olan ihtiyacı azaltan ve verimliliği artıran makineler olmakla beraber bugün baktığınızda süt sağımından gübre temizleme robotuna ve yem robotuna kadar çiftçiliğin bugün ihtiyaçlarının tamamını karşılayan ve onları geleceğe taşıyacak olan yüksek teknolojiye sahip ve inovatif ürünleri portföyümüzde bulunduruyoruz. Gene çok kısa Lely'nin bugünkü resmi hakkında bilgi vermek gerekirse, Lely'nin 1600'den fazla tam zamanlı çalışanı mevcut. 40'tan fazla ülkede faaliyet gösteriyoruz. Bir tanesi Hollanda, bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere iki farklı ülkede üretim tesisimiz var. Ve bir Türk olarak benim de en çok gurur duyduğum şeylerden bir tanesi, Türkiye'nin içerisinde bulunduğu Prag ve Hollanda ile beraber toplam 3 farklı ülkede bir Ar-Ge tesisi var. Ve bugün baktığınız zaman Lely'nin 1600'den fazla yaşayan patenti var ve 40'tan fazla ülkede faaliyet gösteriyoruz. Bizim Lely olarak övündüğümüz en önemli unsur, biz yıllık toplam ciromuzun minimum %6'lar seviyesindeki kısmını sadece Ar-Ge ve inovasyona ayırıyoruz. Dolayısıyla DNA'sında çiftçilik olan bir şirket olarak inovatif çözümleri çiftçilere sunuyor olmak bizim için çok büyük bir gurur kaynağı.
Evet, DNA'sında çiftçi olan bir şirket gerçekten önemli bir cümleydi ki bugün de aslında çiftçilik mesleğini daha itibarlı hale getirmek, daha yapılabilir kılmak, üretimi daha verimli hale getirmek, bunları konuşacağız ve bunlar için özel sektör firmalarının yaptıklarını aslında elimizden gelen tüm gayretle anlatmaya çalışacağız. Şimdi süt sağım robotları dediğimizde sadece aslında süt sağan sistemler olarak düşünmememiz gerektiğini biliyoruz. Bunun çok daha ötesinde öncelikle işi yapılabilir kılıyor sanırız ve verimlilik noktasında. Çünkü biz bugün baktığımızda önemsediğimiz nokta, evet çiftçilik mesleği devam edebilsin ama çiftçiler de hem ekonomik hem sosyal refahına ya da sahip olabilsin. Bir genç hem çiftçilik yaparken ya da hem eğitim hayatını devam ettirebilsin. Bu gibi başlıkları konuşuyoruz. Makineleşmeden bahsettiniz. Birinci Dünya Savaşı'ydı dediniz, gıda arzı dediniz. Burada makineleşme aslında makineleşme noktasındaki dönüşümü biraz mekanizasyon ve otomasyon noktasında sizden dinlemek isteriz. Çok kısa alalım.
Aslında <laughs> çok güzel ifade ettiniz aslında.
Birçok sorumuz var.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Sadece sağım yapıyor olmak süt sağım robotunun gerçekten yaptığı en basit işlerden bir tanesi. Belki böyle toplam resme bakabilmek için bir miktar geriye gidiyor olmak gerekiyor. Tabii her endüstride olduğu gibi bizim endüstrimizde de bir gelişim söz konusu.
Evet.
Bizim endüstrimizde de biz mekanizasyonla işe başladık.
Ama 1992 yılına geldiğimiz zaman Lely'nin süt sağım robotunu icat etmesiyle beraber mekanizasyon devrini kapatıp otomasyon devrini başlatmış olduk. Yani biz Lely olarak sektörümüzde bir devri kapatıp bir devri açan bir firmayız aslında. Üretmiş olduğumuz ürün günün çiftçileri tarafından yüzyılın icadı olarak kabul edilmiş bir ürün. Dolayısıyla gerçekten de süt sağım robotunun yaptığı en basit işlerden bir tanesi sadece sağım yapıyor olmak. Biz hiçbir zaman böyle bakmıyoruz. Şöyle bir çiftlik hayal edebilirsiniz. Bilmiyorum daha önce robot kullanan bir işletme gezme imkanınız oldu mu ama işte 100-120 tane <laughs> ben gezdiğinizi biliyorum işletmeleri.
Kısmen olmuştur.
İşte 100-120 tane hayvanınızın olduğunu düşünün bir işletme içerisinde. Çiftçi olarak her gün yapmanız gereken işlerin robotlar tarafından yapıldığını düşünün. Bunun içerisinde yemleme, hayvanlarınızın ihtiyaç duyduğu yemler taze olarak robotlar tarafından hazırlanıyor ve ihtiyaçları kadar hayvanların önüne servis ediliyor. Gübrenin robotlar tarafından temizlendiğini düşünün. Sağım işleminin gene robotlar tarafından yapıldığını düşünün. Biz Lely olarak süt sağım robotuyla beraber aslına bakarsanız çiftçiye farklı bir konsept de sunuyoruz. Bu konseptin içerisinde hayvanların seçim özgürlüğü var. Seçim özgürlüğünden kastımız şu: bir hayvanın işletme içerisinde verimli olabilmesi için 5 farklı unsura ihtiyacı var. Suya, yeme, havaya, konfora ve sağalmaya aslına bakarsanız. Biz sunmuş olduğumuz konseptle beraber hayvanların bu 5 unsuru seçme özgürlüğüne sahip olmasını sağlıyoruz. Yani hayvanlar diledikleri zaman yem yiyorlar, diledikleri zaman dinleniyorlar, diledikleri zaman suya gidiyorlar, diledikleri zaman sosyalleşiyorlar ve sağalabiliyorlar.
Buradaki belki de en önemli nokta iş gücü değil mi? Zaman tasarrufu.
Kesinlikle evet. Buradaki en önemli nokta gerçekten de iş gücü. Çünkü çiftçi süt sağım robotunu kullanmak suretiyle tekrarlayan işleri kafasından çıkardığı için işletmesinin gerçekten ihtiyaç duyduğu noktalarına odaklanabiliyor. Çünkü süt sağım robotu evet yani bir sağım makinesi, aynı zamanda sağım da yapıyor ama sahip olduğu sensör teknolojisiyle beraber çiftçiye hayvan bazında 50'den fazla veri verme imkanına sahip. Dolayısıyla çiftçi bu verileri doğru yorumladığı zaman doğru zamanda gerekli aksiyonlar alarak işletmesini çok daha doğru bir şekilde yönetebiliyor. Burada çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Tabii biz hep verimlilik üzerinden konuşuyoruz.
Lütfen.
Çok hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum burayı. Tabii süt sağım robotunun getirdiği belli avantajlar var verimlilik üzerinde. Hem Avrupa'da hem Amerika Birleşik Devletleri'nde bu konuda yapılmış onlarca araştırma bulabilirsiniz. Bunlardan en belirgin olanı Avrupa'da yapılmış bir araştırmadır. Yaklaşık 12.000 farklı işletme üzerinde yapılmıştır.
12.000.
Evet ve bu 12.000 işletmenin içerisinde nereden baksanız 1 milyon 200 bin tane hayvanın barındırıldığı bir işletme olarak düşünebilirsiniz. Robot kullanan işletmeyle konvansiyonel sistem kullanan işletmeleri birbiriyle mukayese ettiklerinde robot kullanan işletmelerin konvansiyonel kullanan işletmelere nazaran %10 daha fazla süt verimi elde ettiklerini görmüşler. Tabii bunun en temel sebebi süt sağım robotu kullanmakla beraber hem hayvana Seçim özgürlüğü, özgür bir ortam sunuyor olmanız ve onların konforunu artırıyor olmanız ve aynı zamanda da her zaman aynı kalitede sağımı yapabiliyor olmanız olarak ortaya çıkıyor.
Evet, bu teknoloji, işte otomasyon ya da dijitalleşme, belki birazdan biraz daha dijitalleşmeyi konuşacağız. Bu yüzden bu kadar önemli ve tabii ki ben özellikle şu konu etrafında birazcık daha dönmek istiyorum. Çiftçinin işini kolaylaştırmak, çiftçiliği yapılabilir bir meslek haline getirmek. Şimdi biz Z kuşağını biraz konuşalım mı sizinle? Sürekli olarak siyasette Z kuşağını konuşuyoruz, eğitimde konuşuyoruz, hizmet sektöründe konuşuyoruz, sosyal medyada çok fazla konuşuyoruz. Hayatın birçok alanında konuşuyoruz ama bence bugün asıl konuşmamız gereken nokta tarım. Tarım sektörü özelinde biraz konuşmamız lazım. Biz Z kuşağını aslında 2000'li yıllardan sonraki nesli tarıma nasıl çekeceğiz ki çiftçilik mesleği sürdürülebilir olsun?
Evet. Yani aslında çok doğru bir noktadayız şu anda. Gerçekten de Z kuşağı dijital bir dünyanın içerisine doğmuş bir nesil. Bizlerden çok daha farklı bakıyorlar. Süreç yönetmeleri çok daha farklı. Dünya geneline baktığınız zaman da Avrupa'da Süt Konseyi tarafından yapılmış bir araştırma var ki biz de bu araştırmanın bir benzerini Türkiye içerisinde yapmıştık. Avrupa'daki çiftçilerin yaklaşık %4'lük kısmı 35 yaş ve altı, işte %11'lik kısmı 35-45 yaş arası ve geri kalan %85'lik kısmı ise 45 yaş ve üzeri bir profile sahip.
Türkiye'de bölüyorum, bu 55 yaşın üstünde büyük oranda değil mi?
Kesinlikle evet. Türkiye'de 50 ve 55 yaşın üzerinde olarak bu profili çizebiliriz. Dolayısıyla böyle baktığınız zaman gerçekten de Z kuşağı artık daha fazla beden gücüyle çalışmayı kabul etmiyorlar. Evet, hayvanları seviyorlar ama beden gücüyle çalışmaya karşı bir defansları var ve çok da haklılar. Dijitalleşme aslına bakarsanız burada ortaya çıkıyor, burada önem kazanıyor. Z kuşağını eğer bu sektörün içerisine çekmek istiyor isek onlara çok daha farklı bir yönetim şekli sunabiliyor olmamız gerekiyor. Veriye dayalı bir yönetim şekli sunuyor olmamız gerekiyor.
Evet, peki bu bahsettiğimiz otomasyonlar, sistemler, teknolojiler aslında eşittir veri topluyor değil mi çiftçi için, üretici için?
Çok doğru, evet. Yani otomasyonla beraber az önce de bahsettiğim gibi hayvan bazında 50'den fazla veri topluyorsunuz. İşletmenizde 100 tane hayvanınızın olduğunu düşünürseniz 100 çarpı 50, 1000 hayvanınız olduğunu düşünürseniz eğer 1000 çarpı 50 gibi bir veri ortaya çıkıyor aslına bakarsanız. İnsanın kendi başına bu kadar veriyi analiz etme imkanı maalesef mümkün değil. Çünkü böyle büyük bir beyne sahip değiliz. Dolayısıyla mutlaka bizim belli sistemlerden destek alıyor olmamız gerekiyor. Aslında az önce bahsettik, mekanizasyondan otomasyona süt sağım robotuyla beraber geçtik ama bir çağı kapattık, bir çağı açtık ve endüstrilerdeki gelişim hiç durmadan devam ediyor. Yine bugün geldiğimiz noktada aslına bakarsanız daha çok veriye dayalı bir yönetim şeklini benimsiyor olmamız gerekiyor ki biz sahip olduğumuz inovatif ürünlerle pazar liderliğimizi sürdürürken aynı zamanda da veri konusunda, pazar lideri olmak konusunda hazır olduğumuzu çok net bir şekilde söylemek isterim.
Peki bugün Dünya Çiftçiler Günü haftası için başlattığımız zirvenin ilk günü Lely kendini geleceğin çiftçilerinde ve çiftliklerinde nasıl konumlandırıyor?
Yani 2018 yılında ilk defa biz bu konseptin tanıtımını yapmıştık aslında. Bizim dünya çiftçileri için, yani geleceğin çiftliğine dair bir vizyonumuz var.
Nedir bu vizyon?
Bu vizyonun içerisinde, işletme içerisinde tekrarlanan diye tabir ettiğimiz işlerin tamamı robotlar tarafından yapılıyor.
Tabii.
Biz her zaman buradaki resimde de gördüğünüz gibi her zaman ineği merkeze koyuyoruz ve üretmiş olduğumuz bütün ürünleri bu inek etrafında konuşlandırıyoruz. Diğer taraftan görmüş olduğumuz diğer şeyler algoritma aslında. Ürünlerle beraber algoritmayı birleştirdiğimizde biz bir platforma sahip oluyoruz. Sahip olduğumuz bu platform çiftçiye işletmesinin yönetimi konusunda karar alabilmesi için bir destek sağlıyor. Yani aslına bakarsanız biz bugün tarım ve hayvancılıkta yapay zekadan bahsediyoruz. İşte otomasyona geçtiğimiz zaman sahip olduğumuz verilerle çiftçinin kendisinin bir aksiyon almasını bekler iken artık biz bundan sonra çiftçi işletmesini nasıl yöneteceğine dair tavsiyeleri yapay zekadan alır hale geldi.
Yani aslında böyle bu belki çiftlik danışmanları vesaire bu bahsettiğim sistemlerin yine bu robotik sistemler sayesinde çiftçiye ulaşabildiğini söyleyebiliriz, değil mi? Bir döngüsellik anlattıklarınızdan çıkardığım bu noktada çiftçinin işini kolaylaştıracak ve işletmenin sürdürülebilirliğini sağlayacak bir döngüsellikten bahsediyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Doğru. Yani siz de haberlerinizde çokça işliyorsunuz bunu. Ben sizi mümkün olduğu kadar takip etmeye çalışıyorum. Yani bugünün çiftçisine baktığınız zaman karşılaştığı temel problemler birincisi işçilik problemleri, ikincisi girdi maliyetleri.
Girdi maliyetleri.
Girdi maliyetlerin içerisinde yemle beraber tabii ki gübre de söz konusu. Biz yapmış olduğumuz satış görüşmelerinde çiftçilere her zaman şunu soruyoruz aslında. Bir, ürettiğin gübreyi ne yapacaksın? İkincisi, üretmiş olduğun sütü kime satacaksın?
Satacaksın.
Yani çiftçi eğer bu iki noktaya odaklanırsa çok daha doğru bir projeksiyon yapma imkanına sahip oluyor. Ancak maalesef ülkemizde gübre bir kaynak değil, bir çıktı olarak görünüyor.
Çıktı olarak görülüyor.
Ama döngüsellikten bahsetmeye başladığımız yerde gerçekten gübreyi biz doğru değerlendirebilir isek, işletmede üretmiş olduğumuz gübreden aslında bugün suni gübre diye adlandırdığımız fakat işletmeye çok ciddi bir maliyet kalemi olan gübreden kaçınabiliriz. Dolayısıyla döngüsellik bizim için bu anlamda gübrenin tekrardan işletme içerisinde kullanabilmesiyle başlıyor.
Evet, geleceğin çiftçiliği derken, çiftlikleri derken tabii ki sürdürülebilirlik, döngüsellik ve bunlar da içerisinde teknoloji, yapay zeka, dijitalleşme olmadan mümkün değil. Bu arada süremiz çok az, yaklaşık 2,5 dakikamız kalmış. Ben tabii ki Türkiye'yi de biraz konuşmak istiyorum. Baktığımızda süt üretimimize işte en son SET1'in açıkladığı verilere göre 24,5 milyon tonla Avrupa'da 3. sıradayız diyebiliyorum. Yanlış bir bilgi olmasın, düzeltin lütfen eğer yanlışsa. Ama adaptasyon konusunda ve robotik sistemler, sürdürülebilir işletme, döngüsel ekonomi, aile çiftlikleri noktasında Avrupa'ya göre çok geride olduğumuzu söyleyebiliriz. Türkiye özelinde Türk çiftçileri için yaptığınız çalışmaları biraz dinlemek istiyoruz sizden.
Evet, aslında Gijs da mesajında biraz bahsetti. Evet, gerçekten robotik sağımın tercih edilmesi konusunda Türkiye beklenenden bir miktar daha yavaş ilerliyor. Ama yani ülke olarak maalesef biz Avrupa'dan çok daha farklı dinamiklere sahip bir ülkeyiz. Mutlaka biraz daha zaman alacaktır ama biz gelecekte Türk çiftçisi de dahil olmak üzere dünya üzerindeki bütün çiftçilerin bir şekilde robotu kullanacaklarına inanıyoruz. Diğer taraftan aslında az önce bahsetmek istediğim farklı bir konu vardı. Tabii bu pandemiyle beraber üretim alışkanlıklarımız değiştiği gibi aslında tüketim alışkanlıklarımız da bizim bu anlamda değişti.
Da değişti, evet.
Evet. Yani siz de bir tüketicisiniz günün sonunda. Tüketmiş olduğunuz sütün izlenebilirliği konusunda fikirleriniz nelerdir bilmiyorum ama artık izlenebilirlik konusunda, yani ayak izi konusunda bizimle beraber sektörde faaliyet gösteren birçok firma artık çok daha farklı faaliyetler gerçekleştirmeye başladı. Biz de gene 2018 yılında yapmış olduğumuz o geleceğin çiftliği fikri içerisinde tüketicilerin tüketmiş oldukları sütü diledikleri gibi takip edebilecekleri bir prosesten bahsettik aslında. Yani bugün Türkiye'ye bakıyorsunuz, girdi maliyetleri yüksek, maalesef kazançlar az ve nereden baksanız bütün çiftçiler üretmiş oldukları sütü bir şekilde nihai tüketiciyle buluşturmaya çalışıyorlar.
Evet, satma problemi var sektörde.
Kesinlikle. Aslında problem demeyelim ama diledikleri kadar gelir elde etmeyle ilgili bazı problemleri var. Dolayısıyla bu anlamda eğer sürdürülebilir bir işletme oluşturacak isek eğer biz mutlaka bu prosesi bu projenin içerisine bir yerde dahil ediyor olmamız gerekiyor. Yani çiftçi çiftlik içerisinde üretmiş olduğu sütü doğru bir şekilde proses edip doğrudan son kullanıcı ile paylaşma imkanına sahip olacaktır. Artık insanların ağzıyla ne söylediğine değil, artık bilgisayara girip tüketicilerin çok net bir şekilde benim sütüm hangi hayvan tarafından üretilmiş, hayvanın geçmişi nedir, hangi ilaçları kullanmışlar, hangi tedavilerden geçmiş çok net bir şekilde görme imkanına sahip olacaklardır.
Evet. Bu arada rejimiz de uyardı. Süremizin sonuna doğru da geldik ve tabii ki bitirmeden isterseniz buradan hem Türkiye hem de dünya çiftçilerine LelyTurkiye ve Balkanlar temsilcisi olarak mesajınızı alalım.
Aslında verecek mesaj çok fazla ama böyle özetle söylemek gerekirse her şeyden önce biz çiftçilik mesleğinin nesiller boyu aktarılmasını, yani babadan oğula geçmesini istiyoruz. Diğer taraftan çiftçilik mesleğinin itibarının artırılması için elimizden geldiği kadar destekliyoruz, çalışıyoruz. Dolayısıyla biz dijitalleşmeye ve veriye bu anlamda çok daha fazla yatırım yapıyoruz. Yani sürdürülebilirliği ancak bu şekilde sağlayabilirsiniz. Eğer gelecek nesilleri bu sektörün içerisine çekmek istiyorsanız eğer onlara çok daha farklı bir yönetim şekli sunuyor olmanız gerekiyor. Bunların özelinde her şeyden önce Lely kullanan müşterilerimiz ve çiftçilerimiz olmak üzere ve diğer tüm çiftçilere emekleri için bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Bence çok güzel bir, çok kısa oldu ama bence doğru mesajları verdiğimizi düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Anlattıklarınız çok önemliydi. Özellikle çiftçilik mesleğinin itibarı ve sürdürülebilirliği noktasında sunmuş olduğunuz teknolojik çözümleri bir kez daha buradan Dünya Çiftçiler Günü Büyük Buluşması'nda aktarmış olduk. Evet, Sayın Mehmet Erdoğdu, sizlere tekrar teşekkür ediyoruz ve Hollanda'yı konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Süt sağım robotlarından bahsettik. Üreticinin işini kolaylaştıran yeni nesil teknolojileri, yapay zekayı Çiftçiliği nasıl sürdürülebilir bir meslek haline getireceğiz? Bunları konuştuk. LelyTurkiye ve Balkanlar satış temsilcisi Sayın Mehmet Erdoğdu bizimleydi ve Hollanda özelinde kalmaya devam edeceğiz.